Teşekkür ederim sevgili başkanım. Yani ilk defa ben senin bu kadar kısa konuşmana tanık oldum. E, hayal kırıklığına uğradım. E, teşekkür ediyorum. E, yani hakikaten e, birbirimize bakmaya, dokunmaya, birbirimizi dinlemeye e, o kadar özlemişiz ki e, ne kadar konuşursan konuş bu fasılada arada giderdi bu. Yine de arada e, söz veririm. Ben, ben baktığım zaman anlarım sizi. Şimdi e, teşekkür ediyorum ayrıca konuşmanızdan dolayı. E, bizim genel kurullarımızdaki geleneği doğal olarak e, mesleğimizle birlikte değerlendirdiğimiz anlamda e, değişmeyen bir maddemiz var. Konuklarımız var. Biz sizi konuklar olarak e, görüyoruz. Tabii ben kendimi Aydınlı olarak hissettiğim için e, böyle bir e, söylemde bulunuyorum. E, şimdi konuklarımızı tanıtacağız. Sevgili başkanımızdan başlamak üzere ama öncelikle şunu söyleyeyim. E, çoğu zaman olabilir. E, ben telaffuz ederken yanlış telaffuz edebilirim. Yazılırken yanlış yazılmış olabilir. E, olası yanlışlıklar olursa lütfen e, affedin ve lütfen de düzeltin. E, Sayın Genel Merkezimizin Başkanı Mahmut Şahin. E, evet, e, hep birbirimizi tanımamız açısından da lütfen e, tek tek okuyacağım. Genel Merkezimizin Sekreteri Sayın Necla Öz. Hoş geldiniz. E, Genel Merkez Başkan Vekilimiz Suat Özgür.
Arkadayım ben.
Ben de arıyorum böyle, o taraf biraz karanlık gibi oldu. Hoş geldiniz. Ee, saymanımız Ercan Ceylan. Hayırlı olsun. Hoş geldiniz. Genel Merkez Başkan Yardımcımız Esra Başar Öztürk ve Gülnur Kodaş. İki başkan yardımcımız. Hoş geldiniz. Yönetim Kurulu üyelerimiz Halis Doğru. Hoş geldiniz.
E, onu düzeltebilirim.
Evet, lütfen.
Halis Doğru da başkan yardımcımızdır. Bizde genel merkezde e, yönetim kurulu üyesi yoktur arkadaşlar. E, bütün yönetim kurulu üyesi aynı zamanda da başkan yardımcısı görevindedir.
Tamam.
Çünkü bölgeler olarak ayrıldığımızdan dolayı o da başkan yardımcısı Halis Doğru.
Düzelt. Sevgili Başkan Yardımcım, hoş geldiniz. Ee, Genel Merkez Yönetim, e, pardon, Denetleme Kurulu üyemiz Yücel Kuşan.
Yok şu anda yanımızda.
Burada değiller.
Ee, Üsküdar Şube Başkanımız var aramızda. Ali Önder Biter. İstanbul'dan konuğumuz. Yine Gazi Osman Paşa Şube Başkanımız Muzaffer Ba- Vardar. Hoş geldiniz. Ee, Karşıyaka Dernek Başkanımız Ayşegül Hanım. Ayşegül Tezcan, hoş geldiniz. Ee, ve İzmir Derneğimizin Çiçeği Burnu'nda Başkanı. Hoş geldiniz. Erbay Aksoy. Biz hep Kenan Başkan biliyorduk. Kenan Başkanım hoş geldiniz.
E, biz de bugüne
Sağ olun başkanım. <laughs> Ee, eksik var mı? Söylemediğim var mı Sayın Başkanım?
Yönetim kurulu üyemiz var Karşıyaka'dan Selim Uzun.
Selim Uzun, özür dilerim. Evet, araya alınmış. Ee, Selim Beyciğim, özür dilerim. Hoş geldiniz. Ve Aydınlı meslektaşlarımız. Ee,
Başkanım İzmir Sosyal Etkinlikler e,
Dur ya. Ben dernekçi değilim.
Komisyon başkanımız olmuş burada.
Ben dernekçi değilim ya.
Sayın Başkanım hoş geldiniz. <laughs>
Ben tanımam kimseyi yok.
Ama o bizden biri.
Ha, biz, ben misafir değilim
O bizden biri.
Kapıda
hepsi.
Evet, o bizden biri.
girerken zaten ben Aydınlıyım, hoş geldiniz dedi bize.
Evet, o bizden biri. Biz de öyle diyoruz. İzmir'e emanet verdik. Alacağız yakında.
Ama derneğin sosyal gücünü oradan alacağız.
<laughs> Evet.
Yok, İstanbul İstanbul'a gitmeye karar verdim abi.
Bize sağ olsun destek veriyor ama. E tabi.
İstanbul'a gideceğim abi.
Yani aza sormuşlar nereye gidiyorsun? Çoğun yanına gidiyorum demiş. Ne yapacaksın Aydın'a gelip de? Git İstanbul.
Burası bizim zaten.
<laughs> Burada her zaman yeriniz hazır. Evet, e, değerli dostlar tekrar hoş geldiniz. E, şimdi tabii konukları tanıttık. E, konuşmak isteyenlere de söz hakkı vereceğiz. Sayın Başkanım önce sizden başlayalım. Buyurun efendim.